Akü sağda mı solda mı?
Ee, Tempra S V. Kimde la bu? Tempra S V diyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Uğur abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. doksan dört Tempra S X A K S V diyor. Klima aktif, muayene yeni.
Allah geldi. Arpayla, buğdayla, keşkeyle, yarmayla.
S boş, kadranlı. X dijital klima.
Eski ayakkabı, yeni ayakkabı alır. Fark etmez.
A hidrolik direksiyon. K klima demek arkadaşlar. Tamam mıdır? Tempra'yı da böylelikle öğrenmiş olun. Dayı nasıl bağırıyorsun la? Ne diyoruz ustam fiyat buna?
Abi yüz doksan artı pazarlık.
Pazarlık artıyı düşünelim.
yüz yetmişe bırakırım sen abone gelene.
Vallahi mi? yüz yetmişe bırakırım diyor bak. S V arkadaşlar, station wagon bak bu.
Perdesi ve iç döşemeleri de duruyor, bozulmamış bak. Perdesi.
Bakacağım, çekeceğim. Bak Tempra, S X A K, kliması, mliması her şeyiyle duruyor. Dijital şeyi gösterir bu arada beyler bu bak. Şöyle içini, ana müzik var arabada. Kaçalım.
Kapatalım.
Müzik var, bizi telif, anam bizi telife sokuyor müzik. Tamam, müzik bizi telife sokuyor başkan. yüz yetmiş dedik son değil mi?
Evet abi.
yüz yetmişmiş arkadaşlar son. Şöyle göstereyim içini içini. Gördünüz mü? Şey taktırmış, multimedya tak. Bir şeyi sökmeyeceksin değil mi usta?
Senden gelenlere hiçbir şey sökmeyeceğim ama itimi alırım.
Neyi?
Buldokumu alırım.
O ne ya? Şunu mu? He. Bak bak. <laughs>
O çocuklar aldı heveslenerek.
Eee, köpeğin ağzında ne var lan? Gördünüz mü? Tamamdır. Evet.
CarPlay'i bırakırım.
Tamam. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.